Herkese merhabalar. Bugünkü türkümüz Bir Of Çeksem, Kayseri'den sesleniyoruz. Bir of çeksem karşıki dağlar yıkılır. Hemen başlayalım. Öncelikle tezen atışlarımızı her zamanki gibi kalemim düştü. Her zaman gibi tezen atışlarımızı yazıyoruz. Evet, aynı zamanda bağlama metodumuzda sayfa 33'te türkümüzün notaları tamamı mevcut. Metodu olan arkadaşlar metodundan rahatlıkla çalışabilirler. Eğer metodu olmayanlar da varsa bizle iletişime geçip bunun sahibi olabilirler. Hemen ölçü ölçü okuyarak önce bona yapıyoruz, sonra bağlamamıza tek tek uyguluyoruz her zamanki gibi. Birinci ölçüyle başlıyoruz. Es, si, do, re, re. Hemen bağlamamla uyguluyorum. Es, si, do, re, re. Son. Es, si, do, re, re. Evet, ikinci ölçüdeyiz. İkinci ölçüyü hemen okuyalım. Re, do, mi, do, do, si, re, si. Hemen uyguluyorum. Re, do, mi, do, do, si, re, si. Tezeneler burada dikkat etmeniz gereken tamamen üst alt. İki üst ya da iki alt yok burada. Tekrarlıyorum. Re, do, mi, do, do, si, re, si. Evet, şimdi iki ölçüyü birleştiriyorum. Es, si, do, re, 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 do, mi, do, do, si, re, si. Es, si, do, re, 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 do, mi, do, do, si, re, si. Son. Es, si, do, re, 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 do, mi, do, do, si, re, si. Üçüncü ölçüdeyiz. Si, la, sol, la, sol, sol, sol. Uygulayalım. Si, si, la, sol, la, sol, sol, sol. Son kez. Si, la, sol, la, sol, sol, sol. Şimdi üç ölçüyü birleştiriyorum. Es, si, do, re, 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 do, mi, do, do, si, re, si, si, la, sol, la, sol, sol, sol.
Es, si, do, re, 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 do, mi, do, do, si, re, si, si, la, sol, la, sol, sol, sol. Son kez. Es, si, do, re, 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 do, mi, do, do, si, re, si, si, la, sol, la, sol, sol, sol. Daha sonraki ölçüdeyiz. Yani ikinci porte birinci ölçü. Es, si, do, re, si, do. Şimdi orayı uygulayalım. Es, si, do, re, si, do. Son kez. Es, si, do, re, si, do. Şimdi baştan oraya kadar bona yapıyorum. Es, si, do, re, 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 do, mi, do, do, si, re, si, si, la, sol, la, sol, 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 es, si, do, re, si, do. Oraya kadar çalıyorum bağlamla. Es, si, do, re, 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 do, mi, do, do, si, re, si, si, la, sol, la, sol, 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 es, si, do, re, si, do. Son kez. Es, si, do, re, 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 do, mi, do, do, si, re, si, si, la, sol, la, sol, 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 si, do, re, si, do. Daha sonraki ölçüdeyiz. Evet, şu senkoplu kümeyi hatırlıyorsunuz. Uzun önce çaldıysanız, uzun önce bir yoldayım da bol yapmıştık bunlardan. Hemen okuyorum. Do, si, la, si, la, la. Son. Do, si, la, si, la, la. Hemen uyguluyorum burayı. Do, si, la, si, la, la. Son kez. Do, si, la, si, la, la. Senkopları hatırlıyorsanız ne demiştik? Üst, alt, alt. Son. Do, si, la, si, la, la. Şimdi baştan buraya kadar bona yapıyorum. Mutlaka benimle birlikte siz de yapmalısınız. Es, si, do, re, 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 do, mi, do, do, si, re, si, si, la, sol, la, sol, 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 es, si, do, re, si, do, do, si, la, si, la, la. Şimdi çalalım. Es, si, do, re, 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 do, mi, do, do, si, re, si, si, la, sol, la, sol, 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 es, si, do, re, si, do. Son kez. Es, si, do, Re, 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 do, mi, do, do, si, re, si, si, la, sol, la, sol, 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 si, do, re, si, do, do, si, la, si, la, la. Ve son bölümde toplu vuracağımız la bölümümüz var. Hemen onu da okuyalım. Nokta yarısı kadar uzatıyordum. Okuyorum. La, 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 la. Son kez. La, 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 la. Şimdi baştan oraya kadar bona yapıyorum ve sonra komple çalıyorum. Es, si, do, re, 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 do, mi, do, do, si, re, si, si, la, sol, la, sol, sol, sol. Es, si, do, re, si, do, do, si, la, si, la, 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 la. Şimdi çalıyorum. Sonda röprizim var. Dolayısıyla bu bölümü iki kez çalacağım. Takip edin lütfen. Es, si, do, re, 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 do, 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 si, re, si, si, la, sol, la, sol, sol, sol. Si, do, re, si, do, do, si, la, si, la, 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 la. Es, si, do, re, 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 do, mi, do, do, si, re, si, si, la, sol, la, sol, sol, sol. Si, do, re, si, do, do, si, la, si, la, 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 la. Şimdi türkümüzün söze giriş bölümü, yani şan bölümü dediğimiz, tabi burası da yine sözün olduğu bölüm ama söze giriş bölümümüz buradan başlayacak. Hemen birinci ölçüyü yapıyoruz. Es, do, re, mi, mi. Son kez. Es, do, re, mi, mi. Hemen uyguluyoruz. Es, do, re, mi, mi. Son. Es, do, re, mi, mi. Ve sonraki ölçü. Mi, sol, mi, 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 re. Son. Mi, sol, mi, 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 re. Uyguluyorum. Mi, sol, mi, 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 re. Son kez. Mi, sol, mi, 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 re. Evet. Şimdi iki ölçüyü okuyorum. Şan bölümünün iki ölçüyü. Es, do, re, mi, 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 sol, mi, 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 re. Şimdi uygulayalım. Es, do, re, mi, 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 sol, mi, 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 re. Son kez. Es, do, re, mi, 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 sol, mi, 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 Re. Ve son ölçümüzdeyiz. Mi, re, do, re, do. Son kez. Mi, re, do, re, do. Buradaki do dörtlük nota. Dörtlük notayı genelde kısa bağlamada bütün telleri kullanarak yapıyoruz ama burada öyle tercih etmedim. Burada öyle yapmayacağım. Sebebi şu. Farklı bir şey göstereceğim size. Bir süsleme işleyeceğiz orada. Önce orayı bir uygulayalım. Sonra konuşalım. Neydi? Mi, re, do, re, do yapıyorum. Mi, re, do, re, do. Son kez. Mi, re, do, re, do. Şimdi baştan yani şan bölümünün tamamını okuyoruz. Es, do, re, mi, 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 sol, mi, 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 re, mi, re, do, re, do. Bu şekilde mutlaka okuyun. Hemen bağlamamızda. Dolayısıyla arkadaşlar bu portede iki defa, yani röpriz tekrar başa döndürüyor. Burayı iki defa uyguluyorum. Es, do, re, mi, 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 sol, mi, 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 re, mi, re, do, re, do. Es, do, re, mi, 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 sol, mi, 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 re, mi, re, do, re, do. Şimdi bu notanın üzerinde şöyle bir dalga yapıyorum. Bir dalga. Nedir bu dalga? Tezimizi yine belirtelim. Nedir bu dalga? Arkadaşlar telde bir vibrasyon oluşturacağız. Yani bir ses dalgası oluşturacağız. Nasıl oluşturuyoruz peki bunu? Şöyle süsleme diye tabir ettiğimiz sesi kendisine basıyoruz ve ön tarafına çarpma yapıyoruz. Bunu do'da yapacağız. Mi'de de tercih edebilirsiniz. Yani ileriki derslerde her bölümlerde ekleyeceğim bunları ama bugün için şunu yapmanızı istiyorum. Mi'de birinci parmağınızı mi'den asla kaldırmıyorsunuz. Mi'ye vurdunuz, dörtlük mi düşünün bakın. Mi'ye vurdunuz, sonra ön tarafına çarparak bir sinek vızıltısı çıkarmaya çalışın. Sonra do'dan asla kaldırmıyorum. Üçüncü parmağımla do diyeze çarpıyorum. Do'dan asla kalkmıyorum. Bunu unutmayın. Parmağınızın özellikle dikkat etmenizi istediğim şey asla şu şekilde değil, uç kısmıyla çarpma yapmalısınız. Okey. Şimdi ben oraya bunu ekliyorum. Tabii siz birazcık pratik yapın bu şekilde. Daha sonra eklemeye çalışın. İki kez çalıyorum ve süslememde ekliyorum. Es, do, re, mi, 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 sol, mi, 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 re, mi, re, do, re, do.
Es, do, re, mi, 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 sol, mi, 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 re, mi, re, do, re, do. Okey. Şimdi tamamını uyguluyorum. Birinci ve ikinci portenin sonunda röpriz var. Başa döneceğim ve birinci, ikinci porteyi iki kez çalacağım. Üçüncü porteyi de iki kez çalacağım. Tekrar birinci ve ikinci porteye dönüp iki kez daha çalıp orada bitireceğim. Yani 1 ve 2'yi çalıyorum iki kez. İki kez 3'ü çalıyorum. Tekrar 1 ve 2'yi iki kez çalıp bitireceğim. Notalarıyla solfej yaparak enstrümanla uyguluyorum. Es, si, do, re, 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 do, mi, do, do, si, re, si, si, la, sol, la, sol, sol, sol. Si, do, re, si, do, do, si, la, si, la, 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 la. Es, si, do, re, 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 do, mi, do, do, si, re, si, si, la, sol, la, sol, sol, sol. Si, do, re, si, do, do, si, la, si, la, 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 la. Do, re, mi, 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 sol, mi, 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 re, mi, re, do, re, do. Do, re, mi, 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 sol, mi, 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 re, mi, re, do, re, do. Si, do, re, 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 do, mi, do, do, si, re, si, si, la, sol, la, sol, sol, sol. Si, do, re, si, do, do, si, la, si, la, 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 la. Si, do, re, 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 do, mi, do, do, si, re, si, si, la, sol, la, sol, sol, sol. Si, do, re, si, do, do, si, la, si, la, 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 la. Evet, siz bunu çalışırken ben sözleri yazacağım. Birazdan görüşürüz. Evet, sözlerimizi yerleştirerek türkümüzü tamamlıyoruz. Söz bölümümüz, üst bizim saz bölümümüz olacak. Bir of çeksem karşıki dağlar yıkılır. Dağlarda bağı görüyorsunuz. Lar iki hece. Yıkılır da bakın arkadaşlar, bağ 3 notayı kapsıyor. Dolayısıyla yıkı, yani mi re do re de yıkı ı'ları uzatıyoruz orada. Sonra ır. Bölüm bölüm işleyerek anlatarak gidiyorum. Bir of çeksem karşıki dağlar yıkılırı yerleştiriyorum. Bir of çeksem karşıki dağlar yıkılır.
Çarpmamızı unutmuyoruz. Önce bir notaları hatırlatayım tekrar. Do, re, mi, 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 sol, mi, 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 re, mi, re, do, re, do. Şimdi sözü deniyorum. Bir of çeksem karşıki dağlar yıkılır. Dedikten sonra ikinci mısramız olan bugün posta günü canım sıkılır. Sıkılır aman aman. Burayı çalacağız. Önce o bölümün notalarını tamamen çalıyorum, sonra o sözü yerleştiriyorum. Es, si, do, re, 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 do, mi, do, do, si, re, si, si, la, sol, la, sol, sol, sol. Si, do, re, si, do, do, si, la, si, la, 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 la. Şimdi bugün posta günü, canım sıkılır, sıkılır aman aman. Hemen yerleştiriyoruz. Şuradaki bağlara lütfen dikkat edin. Bugün posta günü canım sıkılır, sıkılır aman aman aman. Bugün posta günü canım sıkılır, sıkılır aman aman aman. İki kez söyleyeceğiz bu mısrayı. Bir of çeksem karşıki dağlar da keza aynı şekilde iki kez tekrarlanacak. Orayı söyledikten sonra tekrar şan bölümünün başına geliyoruz. Ellerin mektubu gelmiş okunur. Burada birinci mısrayla sadece arasında ayrışan bölüm şurası. Karşıki ile tubu u. Bakın bu bölüme bağ yerleştiriyoruz. Birincide yok. Kalemimiz nereye gitti? Burada. Bakın birincide karşıki hece sayısı notayla eş ama tubu dediğimizde burada bir hece eksik. Dolayısıyla tubu u olmuş olacak. Hemen onu da yerleştiriyorum. Ellerin mektubu. Dikkat edin bakın. Tubu. Ellerin mektubu gelmiş okunur. Ellerin mektubu gelmiş okunur. Dedikten sonra benim yüreğime hançer sokulur. Sebebim aman aman. Burayı yerleştiriyorum. Benim yüreğime hançer. Burada dikkat edeceğiniz bölüm hançerde. Birinci canım. Yani arkadaşlar bir de o kelimelerin duyum yapılarını kaybetmemeleri için heceleri bazı zamanlarda farklılaştırabiliriz. Yani Örneğin hançer demek de mümkün ama hançer daha güzel duyulacağı için onu bu şekilde icra ediyoruz. Dolayısıyla hançeri 4 notayı düşünün. Yani do si re si de do si'ye han, re si'ye çer. Dolayısıyla H an Ç R olmuş olacak orada. Hemen onu da benim yüreğime hançer sokulur, sebebim aman aman yapıyorum. Benim yüreğime hançer sokulur, sebebim aman aman aman. Bir daha. Benim yüreğime hançer sokulur, sebebim aman aman aman. Şimdi diğer söz bölümlerinde aynı şekilde oraya yerleştirerek işimizi tamamlayacağız. Ben öncelikle saz bölümünü iki kez saz çalıyorum. Birinci ve ikinci portem saz bölümü. Saz bölümü çalacağım, sonra komple sözleri, üzerindeki sözleri söyleyeceğim. Tekrar saz çalıp ikinci dörtlümü yerleştirip türkümü bitiriyorum. Evet, saz bölümünün notalarını solfej yaparak okuyacağım. Es, si, do, re, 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 do, mi, do, do, si, re, si, si, la, sol, la, sol, sol, sol. Si, do, re, si, do, do, si, la, si, la, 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 la. Si, do, re, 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 do, mi, do, do, si, re, si, si, la, sol, la, sol, sol, sol. Si, do, re, si, do, do, si, la, si, la, la, la. Bir of çeksem karşıki dağlar yıkılır. Bir of çeksem karşıki dağlar yıkılır. Bugün posta günü canım sıkılır. Sıkılır aman aman aman. Bugün posta günü canım sıkılır. Sıkılır aman aman aman. Ellerin mektubu gelmiş okunur. Ellerin mektubu Gelmiş okunur. Benim yüreğime hançer sokulur. Sebebim aman aman aman. Benim yüreğime hançer sokulur. Sebebim aman aman aman. Si do re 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 do mi do do si re si si la sol la sol sol sol. Si do re si do do si la si la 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 la. Si do re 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 do mi do do si re si si la sol la sol sol sol. Si do re si do do si la si la la la. Şu karşıki dağda bir top kar idim. Şu karşıki dağda bir top kar idim. Yağmur yağdı ılgıt ılgıt eridim. Eridim aman aman aman. Yağmur yağdı ılgıt ılgıt eridim. Eridim aman aman aman. Evvel yarın sevdiceği ben idim. Evvel yarın sevdiceği ben idim. Şimdi uzaklardan bakan ben oldum. Sebebim aman aman aman. Şimdi uzaklardan bakan ben oldum. Sebebim aman aman aman. İyi çalışmalar diliyorum.